Kardan adam yapayım, burnunu havuç takayım. Kardan adam yapayım, burnuna havuç takayım. Üşüyor havada, burnuna atkı sararım. Üşüyor havada, burnuna atkı sararım. Atkıyı yer sana.
Atkıyı al.
Atkıyı yer. Süpürge nerede? Süpürge burada. Süpürge nerede? Süpürge burada. Atkıyı sabununa, koy süpürgeyi koyuna.
Adam yapalım, burnuna havuç takalım. Kardan adam yapalım, burnuna havuç takalım. Üşüyor bu havada, boynuna atkı saralım. Üşüyor bu havada, boynuna atkı saralım. Beyaz oldu ortalık, kışın da başka tadı var. Hava bir parça karanlık, her yerde buz tutmuş sular. Gel biz de şöyle kocaman bir kardan adam yapalım. Eğer düşmekten korkmazsan buzun üstünde kayalım.
Kardan adam yaparım, burnuna havuç takarım. Kardan adam yaparım, burnuna havuç takarım. Bu havada üşüyor, boşuna atkı takarım.
Kardan adam yapalım, burnuna havuç takalım. Kardan adam yapalım, burnuna havuç takalım. Üşüyor bu havada, boynuna atkı saralım. Üşüyor bu havada, boynuna atkı saralım. Atkıyı ver, atkıyı at, atkıyı ver, atkıyı at. Süpürge nerede? Süpürge burada. Süpürge nerede? Süpürge burada. Atkıyı sar boynuna, koy süpürgeyi koluna. Atkıyı sar boynuna, koy süpürgeyi koluna. Kardan adam yapalım, burnuna havuç takalım. Kardan adam yapalım, burnuna havuç takalım. Üşüyor bu havada, boynuna atkı saralım. Üşüyor bu havada, boynuna atkı saralım. Atkıyı ver, atkıyı at, atkıyı ver, atkıyı at. Süpürge nerede? Süpürge burada. Süpürge nerede? Süpürge burada. Atkıyı sar boynuna, koy süpürgeyi koluna. Atkıyı sar boynuna, koy süpürgeyi koluna. Öğretmenim seni çok seviyorum.
Kardan adam yapalım, burnuna havuç takalım. Kardan adam yapalım, burnuna havuç takalım. Bu havada üşüyor, boynuna atkı saralım. Bu havada üşüyor, boynuna atkı saralım.
Yapayım, burnuna havuç takayım. Kardan adam üşüyor, atkı atayım.